Yalnız şu an bayağı keyfim yerinde ha. Hava güzel. Altımda McLaren var. 16 leş almışım. Şu an bayağı bardağın dolu tarafıyım arkadaşlar. Ama işte o evlerden takımları tek tek ayıklamak biraz zaman alıyor ve uğraştırıyor. Hani şöyle evrene bir enerji göndersek, şöyle açık savaşan, şöyle arazide hani face to face tarzında böyle. Abi ben size demedim. Siz değil o enerji. Bir saniye, bir saniye, biri sıkıyor lan. Sen nereden çıktın lan? Ne enerjiymiş be. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir pubg Mobile One Man Squad videosuna hepiniz hoş geldiniz. Şimdi oyuna geçmeden önce bir iki dakikanızı ayırıp beni dinlerseniz çok sevinirim. Çünkü konuşmamız lazım arkadaşlar. Biliyorsunuz kanalda bir şeyler oluyor. Yaklaşık 2 aydır oyun videosu gelmiyor. Vlog, eğlence tarzında videolar çekiyoruz. Amaç ne? Nereye gidiyoruz? Bundan sonra ne olacak? Bir toparlayıp anlatayım. Ondan sonra oyuna geçiyoruz. Şimdi son zamanlarda yaklaşık 2 aydır vlog, eğlence tarzında videolar çekiyoruz. Yeni tarzda bir şeyler deniyoruz. Farklı bir şeyler yapmamıza rağmen çok güzel bir grafik yakalamak üzereyiz. Çok güzel yorumlar alıyoruz. Bu noktada da beni yalnız bırakmadınız, desteklediniz. Çok teşekkür ediyorum. Vlog, eğlence tarzındaki videoların devamı tam gaz gelecek arkadaşlar. Şimdi neden 2 aydır oyun videosu gelmiyor? Şöyle izah edeyim. Biliyorsunuz yıllardır pubg Mobile oynuyoruz. İşte mental bir molaya ihtiyaç duydum. Tekrar eski günlerdeki heyecanı yakalayıp oyunu özleyip sizlere daha güzel, eğlenceli videolar çıkartmak adına böyle bir molaya ihtiyaç vardı ve bunun ne kadar süreceğini bilmiyordum. Demek ki bunun süresi yaklaşık 2 aymış. Oyunu tekrar özledim, tekrar eğlenerek oynuyorum. Tabii adım bazı spekülatif söylemlere de konu oldu bu zaman zarfında. İşte Kozmik Karınca oyunu bıraktı mı, banlandı mı, işte eskisi gibi oynayamıyor mu tarzda bazı söylemler de geldi kulağıma. Hiçbiri değil. Oyunu bırakmadım, banlanmadım. Eskisi gibi oynayamadığım da doğru değil. Çünkü canlı yayınlarda zaten aktif olarak oynuyoruz. Haftanın 4 günü canlı yayındayız arkadaşlar. Salı, çarşamba, cuma, cumartesi günleri Nono Live'da canlı yayın oluyor. Videonun açıklama kısmına linki bırakacağım. Yorumlara da sabitlerim. Hepinizi bekliyorum. Oradaki destekleriniz de çok güzel ve çok önemli. Şimdi bundan sonra yeni bir sayfa açacağız. Vlog, eğlence tarzındaki videolar tam gaz devam edecek ama pubg Mobile özellikle de One Man Squad videolarda düzenli olarak gelecek arkadaşlar. Bu arada daha fazla pubg Mobile videosu için, One Man Squad videosu için videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizin desteğiniz olduğu sürece pubg Mobile One Man Squad videosu da çekeriz. Vlog, eğlence tarzında videolar da çekeriz ve bunu her zaman en iyi şekilde yapmak için de elimizden geleni yapmaya hazırız arkadaşlar. Ve son olarak şunu diyorum. Birileri demiş kral öldü. Şimdi desinler. Devamını yorumlar kısmına yazarsınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an Erangel'deyiz ve One Man Squad modunda mücadele edeceğim. Ya da Erangel mı deseydim. Erangel mı Erangel mı? Arkadaşlar ne diyorsanız yorumlara yazsanız. En çok tutan yorum neyse bundan sonra ben de öyle diyeceğim. Şimdi buralar dolu abi. Onu biliyoruz. Bir oluşum moluşum böyle bir şeyler oluyor. Bak.
Tipe bak ya, nike bak. Üçgenler, müçgenler. Illuminati mi lan bu? Arkadaşlar vallahi bu saatten sonra beni hani Chuck Norris de kesmez, Rambo da kesmez ya. Taktik maktik bilmem ne, alttan gir üstten çık falan. Bıktık. Gelme bir saniye, bir konuşalım ya. Bak. Gel lan. Adam veni vidi shitty oldu. Geldi gördü sıçtı. <laughs> Bu Nova da pis yer ya. Bilenler bilir. Meraklıları vardır. Bak hala loot yapıyor. Bu arada şu kafadan vurunca hani o merminin miğfere değme sesi çıkıyor ya, böyle metal sesi. Metalin metale değme sesi falan. O çok tatlı oldu. Bak bot kafamı karıştırdı. Görüyorsun değil mi? Gidiyorduk. Hadi bot. Yapay geri zekalı ya. Maç gidiyordu. Hayır, güzel giriş yaptık. Şu maç yanmasın. Neredesin lan Chucky'nin gelini ha? Seni biraz ısıtalım mı ha? Bak. Bak hala. Bak hala bekliyor ya. Ver bakalım şunları. Ver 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 ver. Komp güzel oldu. AK 4X. Tamam. Sakin ol. AK'cim sakin ol. Yanlış anladın sen beni ya. Ben 4x'i yanlışlıkla taktım oraya. Oo. Bak bak. Ya şimdi ben... Ulan adam taktı kafayı bana ya. Arkadaşı bayılmış hala da bende adam ya. Oraya ne ara gittin lan? İçeride kal. Ya bunlar nasıl böyle biri yorum karşısında biri... Ne olacak şimdi? Oyun kilitlendi. Yani birinin bir şeyler yapması gerekiyor şu an. Ve o kişi ben olacağım yani. Belli. Bak. Panik yaptı. Lan kili başkası mı? Kili çaldılar. Tek. One bullet, one kill.
Kili başkası çaldı abi. Bu adamı görebildiğine göre 300 metre mesafede gördüm. Güzel. Ulan var ya, artı bir yazarsınız arkadaşlar. Bir kill fazla yani, hakkım da o benim. Şunun bir lootuna bakalım abi. Bunun lootu bak. Ya. Ben şimdi oradan geldim. Tamam. Bak hala sıkıyor. Bak aradan vurmaya çalışıyor bak. Öyle dur. Çekiyorum. Çektim. 2 saat sonra gelip alın abi. Hazır olur. Abi şöyle adamların kaskı gözümün önünde uçuyor ya. Çok keyif verici değil. Bak bak, yapay geri zekalı bak. Hayır, kafa karıştırıyorlar ya. Tam böyle bir yere fokussun, pat diye bir yerden ateş ediyor falan. Oğlum bu bayılmamıştı değil mi lan? Lan. Sonunu düşünen kozmik karınca olamaz. Hadi bakayım. Hadi. Ve o açıyı ver bana. Ver o açıyı bana. Ver. Tek mermi, tek kill. Gerçi tek mermi harcamadık ki buna. Bayağı bir şarjör gitti yani. Oo. Şunu bir ver bakayım. Bir şey deneyeceğim. Nereye gitti? Bak. Lan oğlum niye uğraştırıyorsun ya? Öldün bittin gittin işte, çık. Sanki 4 milyon dolar ödüllü turnuvadayız. Bu ne ya? İşte öldün işte, bir sonraki maça gir demek istiyorum yani. Hani kızmıyorum yani, bir şey demiyorum. Bu evler açılmış gibi. Aha. Selamun aleyküm abi. Sıkışalım mı karşılıklı? Dur şunlarla bir abi sniper mücadelesi güzel olur ya. Evet. Evet. Ben de lastiğinizi alırım oğlum. Madem bakmıyorsunuz. Lan! Bunlara bir kafa atacağım ya, dur. McLaren'la geliyorum oğlum. Bak bu ölümün sesi, bak bu yaklaşan McLaren'ın değil aslında. Kaderinizin sesi.
İyi denemeydi. Bak burada da bir şeyler var. Yani bütün adamları tek tek evlerden ayıklayacağız yani, öyle mi? Heh. Hadi bakayım. Kafayı atıyorum. Yürü. Bir saniye. İki baygın. O. Lan. Kaldırmış. Biri daha var. Şimdi bunların burada bir arkadaşı daha var ama nefes bile almıyor arkadaşlar. Ölü taklidi yapıyor. Hatta ölse daha çok ses çıkarırdı yani. Hani vücut şişme yapıyor bilmem ne, belki yani affedersiniz bir gaz çıkarma falan durumu olur. Yine ses verir yani. Bu onu da yapmadığı için yani onu da orayı da tuttuğu için yani hiç ses vermiyor. Şöyle bir gidiyormuş gibi yapıp yok. Ya buradasın, bir yerdesin biliyorum ya. Hadi biraz cesaret be. Bir sık ya. Adam birinciliği istiyor arkadaşlar. Yani bu çok önemli bir şey işte. Yani takdir de ediyorum bir yandan. Hani yani bir yandan takdir de ediyorum. Çünkü bu yani azimli ve sabırlı. <laughs> Yürü git lan lobiye. Yalnız şu an bayağı keyfim yerinde ha. Hava güzel. Altımda McLaren var. 16 leş almışım. Şu an bayağı bardağın dolu tarafıyım arkadaşlar. Ama işte o evlerden takımları tek tek ayıklamak biraz zaman alıyor ve uğraştırıyor. Hani şöyle evrene bir enerji göndersek, şöyle açık savaşan, şöyle arazide hani face to face tarzında böyle. Abi ben size demedim. Siz değil o enerji. Başka bir şey isteseydim lan keşke. Vay arkada. Oha. Bir saniye, bir saniye, biri sıkıyor lan. Sen nereden çıktın lan? Ne enerjiymiş be. Allah Allah. Başka bir şey isteseydik keşke. Bu ne ya? Ben seni bir ayıklayacağım abi ben sen.
Neredesin be abi? Bak. Bak oha. Bak maçı yakacak bak. Mesela şu evler doluysa mesela öldüm. Değil, tamam. Burada bir yaşanmışlık var. Neyin yaşanmışlığı lan bu? Kayanın önüne şey açmış. Kalkan açmış. Bak bak tipe bak. Avınızı en savunmasız anda yakalamak her zaman faydalıdır. Bak. <laughs> Şu evler nasıl dolu değil ya? Yani şu evlerden hunharca taranarak ölmek istiyorum ya. Yok yani. Demek ki ama yılan olabilir. Bak bak arazi çok yukarı tuttum ya. Aç şunu artık, aç. Gördüm seni. Evet. Saman balyasının arkasında arkadaşlar, görüyorsunuz. Hayır, acaba sonraki hamlen ne olacak? Ben onu çok merak ediyorum. Ulan ne pis bir herifmiş ya. Saman balyasından bütün haritayı temizledi herif. Bana bakacaksın değil mi? Nasıl biliyorum? Bir tane yedi ama bu üzmüştür. O canını toplayana kadar şu sağ tarafa salça olabilirim biraz. Biraz burayı bir ayıklayalım. Bir tane yedi. Bir tane daha. Bir ona bir öbürüne. AWM Show. Hadi bakayım. Sakın aklından bile geçirme. Birine zarar vereceksin. Tamam. Ama delikanlı adammış. Durumu kabullendi. Bir tane yedi. Bir tane daha yedi. Hepsi öldü. <laughs> Güzel maç. Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra efsane bir maçla karşınızdaydım bugün. 24 kill ve 3486 hasar gayet güzel. Daha fazlası için videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.